Selam arkadaşlar. Özlemin İğne Oyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun bir zamandır yoktum. Ee, kısmet nasip olmadı, öyle diyeyim. Video çekemedim. Arkadaşlar bu yaptığım lale modelinin yapılışını size göstereceğim bugün. İnşallah. İnşallah beğenirsiniz. Şöyle bu şekil yapayım bir saniye. Şöyle size göstermek istiyorum modelimi. Modelimin yapılışı çok güzel, çok ağır bir model. Arkadaşlar şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi harika bir model. Ben çok beğenerek yapıyorum. Yani şu an bu işlediğim bir yazma yarım. Ee, sizlere de göstermek istedim. Şöyle arkadaşlar krem rengi yazma üzerine kullandığım renkler mor, açık mor, e, hardal sarısı, koyu hardal, yeşil, e, zürafa, alt zürafasını krem geçtim. Pembe, açık pembe. Bu şekil. Arkadaşlar şöyle yaptığım çiçek dipleri var. Ben size şöyle bir çiçek dibi yapıp göstermek istiyorum. Hatta burada bir tane yapılan hazır var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kaç tane zürafamız var. Ee, arasına kaç zürafa giriyor çiçeklerimin, her bir çiçeğimin. Şöyle sayayım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi altı, yirmi sekiz, otuz, otuz iki, otuz dört yanılmıyorsam. Ee, şurada çiçeğimin dibini yapıyorum. Şöyle göstereyim. Bir tane yapılmış var. Bunu devam etmek istiyorum. Hatta yaprakları yapılı olan var. Ee, olmasa bu videoyu kısa tutmak istiyorum. Çok uzun sürmesini istemiyorum arkadaşlar. Çünkü bir çiçeği çıkarmak bile bir iki saat sürüyor. Yani bayağı bir meşakkatli, zaman alan bir iş. Ee, şöyle bir, iki, üç, dört zürafadan başlıyor. üç, iki diye gidiyor. Şöyle bu dibine atıp buraya yuva oluşturuyoruz. Şu sinek kanatlarına altı tane sinek kanadımı yapıyorum. Çiçeğimin yuvasını bu şekil oluşturuyorum. Araya da arkadaşlar şunlardan yapıyorum. Ee, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane pırpırla başlıyorum. Üzerine dört, üç, iki, bir diye zürafa geçiyorum. Arasına ip atıyorum.
Bu şekilde arkadaşlar. Yanlarına da renkli olan hangi çiçeği yapıyorsam o çiçeğin renginden e, şey geliyor. Çiçeğin renginden arayol arasına kuruyorum. Çiçek tonunda mesela açık koyu ton diye geçiyorum ya. Burada şöyle göstereyim arkadaşlar size. Yapılmış hazır olan var. Mesela arkadaşlar bu morun bir saniye. Ee, bu mor çiçeğin mesela ya içine koyu ve açık mor geçmişim ya. Mesela araya muhakkak bir yeşil kuruyorum. Her bir çiçeğimin arasına e, açık mor ve koyu mor diye arasını tamamlıyorum arkadaşlar. E, lalemin. Mesela bakın şurada da sarı yapmışım. Evet. Burada da sarı yapmışım. Açık sarı ve koyu sarı diye kenarlarından geçiyorum. Arkadaşlar şöyle çiçeğimi de size göstereyim. Şu kanatları da göstereyim. Bu da ara yolda yapılan, bu yapraklar da ara yolda yapılan yapraklar. iki, dört, beş, e, evet altı tane pırpır geçmişim. beş, dört, üç, iki, bir diye zürafamı bitirmişim. Ee, şöyle bir iki tane sinek kanadı alarak bir tanesini oluşturmuşum. Bu taraftaki iki tane sinek kanadını alarak bu taraftakini arkadaşlar oluşturmuşum. Hani bunları ben pek göstermek e, isterdim ama şu an videom çok uzun sürmesin diye ben direkt çiçeğe başlamak istiyorum. Pembeden sonra gelen renk sarıdır. Arkadaşlar sarı yapacağım. Evet, ben yeşilimi de ipe koymuştum şey için, size göstermek için ama göstersem mi acaba bu şekilde? En iyisi neyse ben çiçeğimi yapayım, sizlere çiçeğimi gösterirsem daha iyi olacak. Zaten çiçekte yapılan e, çiçekte yapılan motifler hani çoğu zaten ara yolda da kullandım. Uyumlu yapmaya çalıştım. Bu otantik lale modelini çok beğeniyordum. Kısmet oldu, yapıyorum işte. Arkadaşlar şöyle e, kaç tane kaç tane zürafa ile başlıyorum, kaç tane bitiriyorum, ona bakacağım. Şöyle göstereyim size. Galiba iki ile başlıyor. iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı, yedi. Evet, yedi, sekiz. sekize kadar çoğaltıyorum.
Şurada şu içindeki köşeyi oluşturabilmek için ikiden başlıyorum. sekize kadar oluşturuyorum. sekizden bire kadar bitiriyorum. Ve şu üstündeki şunu da bir kere de yapıp koparıyorum. Çiçeğimi yaparken zaten arkadan ip atlayıp şu etrafını işlerken arkadan ip atlayıp devam ediyorum. Hani o sorun oluşturmuyor. Şu göbeğini ve burayı ben beraber yapıyorum. Şimdi başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim diyerekten şöyle yazmamı o tarafa görüntüyü tam netleştirip düzeltmek istiyorum. Evet, şöyle yaparsam daha iyi olacak sanırım. Şöyle bir saniye. Arkadaşlar stres, stres koptur nedir ondan alamadım daha. Bunu da yapmaya çalışıyorum. İnşallah yapabilirim. Evet, bu şekil daha iyi oldu sanki. Daha rahat çalışabilirim. İlk başta yuvamızı oluşturuyoruz. Şöyle mor çiçekli koyu. Evet, yuvamı oluşturuyorum. Lalemin yuvasını oluşturuyorum. Bismillah. İpe takıldı. Arkadaşlar burada da şöyle yuvamı oluşturayım sağlam bir şekilde. Ee, fazlalaştırma ve azaltma tekniği kullanıyorum. Evet, böyle. Şöyle iki tane zürafayla başlıyordum. Bir ve de iki. İpim bayağı bir takılıyor etrafa tekrar. Benim bu ip takılma sorunum nasıl? Ne zaman sonlanacak? Evet, bu şekil sanırsam güzel görünüyor. Ee, arkadaşlar şöyle yakın gösterirsem bir iki sefer doluyorum. Daha önceden de sizlere söylemiştim. Şöyle sıkı sıkı yapmak istiyorum. Şöyle daha bir saniye daha yakın. Evet, daha görünsün. Arkadaşlar ipimi geri aldım. Şöyle.
Bana iyi bir doktor olmayı kim öğretti?
iki ile başlamıştım. Şimdi züra, zürafam üç olacak.
Vedat Bey benim için çok özeldi. Çünkü hata yaptı.
Bir tane
Beni dinlemiyor.
geçtim.
Ve onu kaybettik. Bir doktorun hata yapma lüksü yok. Tamam mı? O yüzden bu hatanı hep hatırlayacaksın. Her yeni gelen hastada onu göreceksin karşında. Ağlama.
Evet. üç tane yaptım. Oldukça sıkı ve küçük yapmaya çalışıyorum. Ne kadar sıkı ve küçük olursa o kadar güzel oluyor. Şöyle üç tane yapmıştım. Şimdi bu sayımı dörde çıkarıyorum.
Buradaki insanların senin yardımına ihtiyacı var.
Sayım. Efendim annem.
Emek.
Tamam, çekil oradan. Çekil oradan anneciğim. Git ablanın yanına. Arkadaşlar e, yavaş yapmaya çalışıyorum. Arkadaşlardan gelen e, hani bilgilendirme şey yorumlarda çok hızlı yapıyorsun dediler bana. Bir tık yavaş yapmaya çalışıyorum. Hani yavaş yaparsam da çok geç olacak. Bilmiyorum ki on dakika geçti bile. Ee, ben şöyle yapayım arkadaşlar. Kamera arkasından sekize kadar çıkayım. Geleyim tekrardan. Evet arkadaşlar, ben sekize kadar çıktım. Fazlalaştırdım ve ipimi tekrardan buraya attım. Şimdi arkadaşlar kenara tekrar aynı sonuncuya atmıyorum. Şöyle yanındakine zürafamı yapıyorum. Çünkü artık ee, mesela fazla yapıyorduk ya, şimdi de azaltacağız. Yani eksilecek. O yüzden başa tekrar atmıyorum. İkinciye ataraktan başladım. Şöyle üç oldu arkadaşlar. dört oldu. beş altı Evet arkadaşlar, yedi. Dediğim gibi fazlalaştırmıyoruz. Artık azaltıyoruz. Arkadaşlar ben bunu e, kamera arkasında bire kadar yapıp şöyle gösterdiğim gibi şurayı da göstereyim. Dediğim gibi başa atmıyoruz. İkinci zürafamıza atıyoruz. Şöyle iki kere doluyorum. Evet, iki oldu. Bu da üç. Evet. Arkadaşlar ben bire kadar azaltıp şu kubbesini de yapıp geliyorum. Bu da nasıl oluşuyor? bir diye geldik. Buradan tekrardan evet bir, iki, üç, e, pardon iki, şurayı bir yapmıştık ya en son. Sonra ne oluyor? Oradan sonra e, ne yapıyoruz? Şöyle ters tutmuşum biz, pardon. Evet, bire kadar geldik. Sonra iki, üç, dört, üç, iki, bir diye koparıyorum burayı. Hiç burayla burayı koparmıyorum. Beraberinde yapıyorum. Sonra etrafı için tekrar geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben e, dediğim gibi sekize kadar yapmıştım. Küçülttüm. bire kadar getirdim. Buradan da şöyle göstereyim. iki, üç, dört, üç, iki, bir diye bitirdim. Lalemin dibi bu şekil oldu arkadaşlar. Şimdi e, bunu yapacağım. Şöyle göstereyim. Sarı çiçeğimi gösterirsen daha makbule geçer. Çünkü aynısını yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şöyle kenarlarını şöyle yapacağım. Pırpırları yapacağım. Şöyle bitireceğim lalemi. Ort göbeğini yapacağım. Bitecek inşallah. Evet arkadaşlar, ben ipimi iğneme batırdım. Nereden başlıyorduk? Tam dibinden. Şöyle tam şöyle tam lalemin ipimi şöyle yapıyorum. Lalemin şurasına ilk zürafaya batıp ipimi düğümledim. Nasıl yapıyordum? Ben biraz ara verdim de şu modele, o yüzden biraz unutmuşum. Evet arkadaşlar, şöyle. Önce pırpır yapıyorum. Minik bir pırpır.
Evet arkadaşlar şöyle e, pırpırımı yaptıktan sonra evet bunlar dolanıyor. Şöyle arkaya doğru salıvereyim. Evet böyle arkadaşlar böyle yaptık. Görüyor muyuz? Sinek kanadı yapıyor, yapar gibi. Şimdi aşağı inersek sinek kanadı oluyor ama ben böyle şöyle üst bunun üzerine bir pırpır mı yapıyorum? Arkadaşlar şöyle bakayım pırpır boyutuna. Evet. Şu boyutta. Evet arkadaşlar. Şu boyutta pırpırımı yaptım. Şimdi de yanındaki ikinci kattaki iğnemi zürafasına batırıyorum. Batırdım. Evet şöyle gördüğünüz gibi merdiven oluştu arkadaşlar. Evet. Sonra buraya atıyorum. Tekrar yukarıya atıyorum. Yukarıya atıyorum. Aynı şekilde pırpırımı yapıp yine aşağı iniyorum. İnşallah e, yardımcı olabiliyorumdur inşallah. E, arkadaşlar yapmak isteyen arkadaşlar yardımcı oluyorumdur. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Pırpırımı yaptım ve gördüğünüz gibi arkadaşlar şuradaki e, bayanlar şuradaki ipimi de arada yürütüyorum. Ama şu sonuna gelince keseceğim. Şurası sökük duruyor ya. Şimdi sıra aşağı iniyorum. Üçüncü kattaki zürafamı atıyorum. Bu şekil. Tam böyle sıkı ve güzel bir lalem olsun. Daha önceden bir tane pembe yapmıştım. Bilmiyorum, bazen ara verince elim çok kötü oluyor. Gevşek ve çirkin geliyor. Herhalde şey gibi, makina gibi <laughs> derler ya. Çalışmayan şey paslanır. Çalışmayan demir, işlenmeyen demir paslanır gibi. Demek ki herkes, insan da öyle. Çalışmayan insan paslanır. Kızım nereye götürüyorsunuz onu? Arkadaşlar ben şöyle makasla kesiyorum. Makasla biraz uzun geliyor, geliyor. Ama tırnak makasıyla çok daha şöyle muazzam kesiyor arkadaşlar. Tırnak makası e, kullanılmıyor. Tabii ki de ben yazmalar için alıp bir tane yazma için özel alıp kullanıyorum. Yani ben e, şeydense, makastansa tırnak makasını çok daha <laughs> beğeniyorum. Yani daha rahat, daha güzel kesiliyor.
Arkadaşlar şöyle ben sıra sıra yukarı kadar geleyim isterseniz. O zaman tekrar size gösteririm, devam ederiz inşallah. Gördüğünüz gibi bu şekil aşağı iniyorum. Yukarı çıkıp pırpırımı yapıyorum. Aşağı yan zürafaya iniyorum. Bu şekil ilerliyoruz Allah'ın izniyle lalemizin etrafını. Evet. Çok muazzam, harika bir model. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben dört tanesini yaptım bile. Bir dahakine çıkıyorum. Şöyle. Arkadaşlar ben bu videoda ben bu videoda size lalemi gösterdim. Ee, yarın da size şöyle çiçeğimin altını göstermek istiyorum. Hani hepsini bir videoya sığdıramadığım için bugün laleyi yaptım. Yarın çiçeğimin dibini ve ara yolunu iki tanesini göstermek istiyorum. Hani bütün modeli göstermek amaçlı. Şöyle devam ediyorum. Ben bunu başa geliyorum. Tekrardan devam edelim.
Meryem sessiz ol.
Evet ben e, evet ben çiçeğimin yan pırpırlarını yaptım.
Ne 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 ne
Şu sonuncuya geldim. Ee, hanımlar ben bunun şu bölümünü de size göstermek istiyorum. Şöyle kat kat çıkıyoruz ve aşağı iniyoruz. Arkaya atıp şu bölümü yapıyoruz. Bu şekil geleceğiz, bitireceğiz inşallah. Ben size bunu da göstereyim. Şimdi ben ee, evet iğnemi batırabilirsem, evet bu şekil yaptım.
Başlat oynamazsın. Hadi telefonuma.
Yanılmıyorsam üç kat çıkıyordum. Zeynep anneciğim sus.
Ver ablacığım.
Evet, bu birinci diye yükseltiyoruz.
Anne video çeksin. Gel çocuk odası. Gel.
Evet, ikinci. Şöyle bakarsam, buna bakarsam arkadaşlar, evet bir, bir, iki, üç, dördüncü. Tamam. Şimdi ne yapıyorum ki ipim de bayağı bir kısa kaldı inşallah. Şu bölümü de bitiririm. Diğer tarafını artık yeni bir ip kullanacağım.
Şöyle pırpır yapıp pırpır yapıyorum, yukarı çıkıyorum. üç tane oldu. Şöyle arkadaşlar bir, iki, üç ve dört. Bunda galiba bunda yapıp iniyorum. Ellerim titriyor, neden anlamıyorum bir türlü. Çok titriyor. Evet. Gördüğünüz gibi bir, iki, üç ve dördüncü ben de bu şekilde yaptım. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? Şöyle kat kat aşağı iniyoruz. İnşallah görünüyordur. Net bir şekilde. Evet. Titremedi, geçmedi. Şu bölümü yapayım. Hemen ben e, kamera arkasında kalanı bitireyim arkadaşlar. Çünkü tam netleştiremiyorum elim titrediği için. Evet. İnşallah görünüyordur net. Şöyle bir tekrar bu tarafa. Evet. Ay çok güzel oldu. Çok içime sindi. Çok beğendim. İnşallah siz de çok beğenmişsinizdir. Vallahi harika bir model yani. Bu lale modeli çok güzel. Arkadaşlar şimdi arkadan nasıl atlayacağım onu göstereyim. Ben hemen şu yandan yapıyorum ama fark ettiniz mi ipimi önden de arkadan attım. O yüzden ipim arkadan şöyle yan tarafa geçtim. Evet. Şimdi bunun aynısını burada yapıyorum ve şunları da bu şekilde aşağıya iniyorum. Orada tekrar buluşalım. Geleyim. Evet arkadaşlar ben e, şu bölümü de yaptım. Aşağıya kadar indim arkadaşlar. Şimdi arasındaki damarlarını yapacağım. Şöyle göstereyim. Şunları, şu, şu damarları yapacağım. Ve çiçeğimi bitiriyorum. Hemen başlıyorum. İpimi hiç koparmadım. Aşağı indim. İpimi buraya kilitledim. Düğümledim. Şöyle. Evet. Zaten düğümüm görünüyor. Oldukça net. Bu şekilde arkadaşlar şöyle e, lalemin en dibindeki zürafadan, hatta şuradaki boşluktan diyebilirim. Şu iki tane şeyin e, sinek kanadı şeyin dibinin boşluğundan şöyle, nasıl anlatayım, şöyle şunu atıyorum.
Kaçıncı sıradan? üç, dördüncü sıradan ikinciden geçirdim. Şimdi tekrardan aynı boşluktan batıyorum. Yanındaki beşinci sıradan bir üstten, beşinci sıradan bir üstten geçiriyorum. Takıldı. Şöyle bir tane damarım oluştu. Evet, bir tane daha batırdım. Yanındaki altıncı sıradan, hatta sekizinci sıram oluyor. Evet. En fazlalaştırdığımız, en çok olan yerden. Evet, döndük. Şöyle takıldı bir saniye. Şöyle. Evet, ikinci damarım oluştu. Yine e, yanındakini atıyorum. Şöyle üçüncü damarım oluştu. Bir alta yanındakine e, şöyle yanındaki bir alta atıyorum. Evet, bir tekrardan sıra bir altı daha atıyorum. Ve arkadaşlar damarımı bitiriyorum. Şöyle ipimi şu boşluktan arkaya çıkarıyorum. Evet, şöyle birleştirelim. Şöyle boşluk şu olmasın. Evet. Damarımız arkadaşlar inşallah net görünüyordur. Maşallah. Kalıp gibi duran bir model. Şöyle damarlarımızın içinden iğnemi geçiriyorum. Geçirebilsem. Evet. Düğümümü atıyorum. Damarlarımız daha sağlam ve düzgün durabilmesi adına daha sağlıklı bir görüntü oluşturabilmek adına. Evet, bitirdim. Hadi arkadaşlar, şöyle makasla kesiyorum. Ee, arkadaşlar gördüğünüz gibi kalıp gibi ütü bile istemiyor ama ütü yapılırsa çok daha muazzam, çok daha güzel duracak bir model. Ee, bugünkü modelim çok güzel oldu. Ee, otantik lale modeli yaptım. Sarı var. Evet, mor ve pembem de var. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Daha önceden e, yaptığım renkler. Arkadaşlar inşallah yararlı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Şöyle göstereyim size arkadaşlar. Bir saniye, şöyle baştakilerden şekil gösterirsem çok daha muazzam olmuş. Muazzam görünecektir.
Evet arkadaşlar, lalemi bitirdim. Sarı lalemi bitirdim. Arkadaşlar inşallah yararlı bir video olmuştur. İnşallah beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup zil butonuna basıp e, gönderdiğim videolardan ilk siz haberdar olursunuz. E, arkadaşlar e, beğeni yapıp ve de güzel yorumlarınızı yapmanızı bekliyorum. İnşallah beğenmişsinizdir. Bugünkü videomun sonuna geldim. Çiçeğimi yaptım. Ee, sonraki günler inşallah Allah nasip ederse, Rabbim nasip ederse, sağlık sıhhat verirse. Dediğim gibi e, şu yaprağını arkadaşlar ve arayolunu da sizlere göstermek istiyorum. Modelim eksik kalmasını istemiyorum. Yani bu kadar yaptım bile otuz dakika hemen dolmak üzere. Arkadaşlar inşallah e, beğenmişsinizdir. E, kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Şöyle son bir bir saniye. Şöyle. Evet. Arkadaşlar şöyle son bir görüntü göstermek istedim. Yani şu an ütüsüz, ütülendiği zaman çok güzel olan bir model. Ve renkleri de çok uydu. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.